Önüne baksana ya. Ne yapıyorsun?
Lan.
Bu konuyu ben size... Ali Bey?
Çıkın lan dışarı. Ne oluyor ya? Oğlum çıksana lan. Hayret bir şey.
Kimi nereden koyuyorsun sen ya?
Ulan.
Ali Bey saçmalıyorsunuz.
Öyle mi? Ben mi saçmalıyorum? Ben mi saçmalıyorum? Lan lan
Ali Bey! Ne yapıyorsun?
Ah! Ne yapıyorsun lan? Ha? Lan bu fotoğraflar ne? Bu fotoğraflar ne lan? Sahte lan bunlar. Sahte lan! Sahte! Oğlum ne biçim avukatsın lan sen? Sahte evrakla mı boşayacaktın lan bizi?
Sahte değil onlar.
Doğruyu söyle! Bak! Herif doğru söyle. Gerçekleri söyle lan! Kim çekti lan o fotoğrafları ha? Kim montajladı? Kim montajlattı?
Hayır söylemem.
Oğlum gebertirim lan seni. Doğruyu söyle!
Bir avukata böyle davranamazsın.
Lan oğlum sen benim hayatımı kaydırdın, evliliğimi mahvettin lan. Ha, ne yapacaktım? Sevecek miydim ben seni ha? Sevecek miydim lan? Aa!
Bırak adamı.
Bırak! Aa! Ah!
Durduk yere üstüme saldırdı. Şikayetçiyim.
Ulan mutlu musun lan? Hayatımı bitirdiniz lan. Ha? Sahtekar istediğin oldu mu lan?
Kapa çeneni.
Tamam bırakın size be.
Yürü, yürü, yürü. Siz iyi misiniz? Hı hı.
Sinem merhaba. Ya Ali'ye ulaşamıyorum. İşle ilgili bir şey soracaktım. Siz yemeğe çıkacaktınız beraber. Yanında mı?
Hayır, Ali burada değil.
E nerede peki?
Cehennemin dibinde. Ne bileyim ben nerede?
Ne oluyor ya?
Sen bilirsin nerede olduğunu.
Bayağı sert erkeksin ha Ali Bey. Hakkındaki suçlamalar epey ağır. Meskene tecavüz, darp, bir avukata fiili ve sözlü saldırı. Ne diyorsun bakalım?
Doğru.
Hadi ya, inkar etmiyorsun yani.
Etmiyorum. Söylediklerinizi aynen yaptım. Suçsa suç. Ama haklıyım. Gene olsa gene yaparım. Az bile yaptım.
Size bir tavsiye. Daha fazla konuşmadan bir avukat çağırın. Yoksa işiniz zor. Hem de çok zor.
Efendim anne.
Duydun mu seninkinin yaptığı rezillikleri? Ha?
Ali daha ne rezillik yapacak anne, Allah aşkına söyle ne oldu?
Dinle bak. Buradan çıktıktan sonra doğru avukatın ofisini basmış. Polis de gözaltına almış kocanı.
Ne? Ne polisi ya?
Hadi gözün aydın, gözün aydın yavrum. Verilmiş sadakamız varmış. Kendi çukurunu kendi kazdı serseri.
Ali of!
Anne, ne olmuş babama?
Bir şey yok. Polis karakola almış babanı.
Ne? Hapse mi düşmüş?
Yok. Öyle değil yani. Bu gece orada kalır. Yarın da bırakırlar herhalde, tamam.
Ne yapmış ki babam?
Baban ne yapmadı ki oğlum? Ne yapmadı ki, sen düşünme bunları hadi.
Anne.
Efendim Mehmetcan.
Hani babam seni hamile zannediyordu ya.
Sen mi uydurdun? Aferin sana Mehmetcan. Aferin oğlum. Biz sana kaç defadır söylemiyor muyuz? Yalan söylemek yok demiyor muyuz oğlum? Ha? Daha kaç defa canımız yanacak Mehmetcan, beni kızdırıyorsun artık. Niye böyle yapıyorsun anneciğim?
Seni Arzu ablayla konuşurken duydum. Ben öyle zannettim. Hep birlikte olun istedim. Çok mu bir şey istedim anne, çok mu?
Tamam dur, tamam tamam.
Hep birlikte olun istedim. O kadın yüzünden babamı sevmeyecek misin artık? Sevmeyecek misin? Hep birlikte olmamızı istedim.
Avukat darp etmek size hiç yakışmadı Ali Bey.
Biliyorum, farkındayım.
Tam da yarınki boşanma davasına hazırlanırken bu çıktı. Ben aile davalarında uzmanım, ceza davalarında değil.
Ne yapayım Aynur Hanım? On tane avukat tutamam ki.
Hiç öyle bakma. Sen kendi kendine bitirdin. Yaptığın cezasız mı kalacak sandın?
Lan oğlum yürü git kafanı.
Tamam Ali Bey, lütfen sakin olun. Lütfen.
Üf, tamam bırak.
Savcı Bey sizi bekliyor.
Sayın savcım, lütfen müvekkilimin sicil kaydını inceleyin. Hayatında daha önce böyle bir duruma düşmediğini anlayacaksınız. Müvekkilim size anlatıldığı gibi biri değil. Evet, yaptığı büyük hata. Ancak şikayetçi tarafın olmayacak iftiralarla müvekkilimi çok sıkıştırması sonucunda bir anlık kendini kaybedip...
Haksızlığa uğrayan bir tek senin müvekkilin var hanımefendi. Herkes onun gibi yapmaya kalksa bu memleketin hali ne olur?
Ya bakın savcı bey. Hayatımın en zor günlerini geçiriyorum. Yarın boşanma duruşmam var. Evet, yaptığım şey suç. Kabul ediyorum ama işin sonunda ailem ve evliliğim var. Sağ olun Aynur Hanım.
Neyse ki hakimin iyi gününe denk geldik. Biraz bekleyin, geliyorum.
Hı hı.
Oğlum!
Baba, hoş geldin.
Geçmiş olsun oğlum.
Sağ ol baba.
İyi geçti ha?
Ya sorma, herifin iyi gününe denk geldik. Başkası olsa tıkardı içeri vallahi. Nasılsın baba, hoş geldin. Anam geldi mi?
Yok, o orada kaldı. Sen bizi boş ver. Sen iyisin değil mi?
Nasıl olayım baba? Bildiğin gibi işte her şey ters gidiyor. Yarın da duruşma var.
Düzelecek oğlum. Düzelecek. Merak etme. Hepsi düzelecek. Sen dayanmaya bak.
Ali, birkaç imzam var, benimle gelmen gerekiyor.
Tamam. Baba, şu imzaları halledeyim, iki dakikaya geliyorum.
Hı.
Dışarıda bekleyin.
Tamam, yok benim de bazı işlerim var.
Ne işi ya?
Ya karıştırma sen ya. Sen boş ver. Sen ne yapacaksın? Sen bir an evvel eve git, yatıp uyumaya bak. Bak yarın duruşmay varmış. Öyle serseri gibi çıkma mahkemeye.
Tamam baba, bekleyin işte ya.
Ee, senden izin alacaktık. Bülent, bir bak. Götür bunu, oyala. Nereye gittiğimizi, ne yaptığımızı, ne ettiğimizi sakın söyleme.
E ben de ne yaptığınızı, nereye gittiğinizi bilmiyorum ki.
E, iyi o zaman. Hadi bakalım. Araba için teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.